İşte ustaların vermek istemediği püf noktası. Fazla kanını atması, zarının kolay soyulması, küp küp keserken kendini salmaması, tabaklarken lüks restoranlardaki gibi mükemmel görüntüde Arnavut ciğeri olması için 2 saat önce dolabın 0 derece bölümünde dinlendirmeye başladım. Siz de 0 derece bölümü yoksa normal +4 bölümünde bekletebilirsiniz. Ciğer sevmeyenlerin bile bayıla bayıla yiyebilmesi, kokmaması, ağızda kötü tat bırakmaması için fazla kanını alıyoruz. Bugüne kadar yediğiniz en iyi Arnavut ciğeri tarifini yapacak olabilirsiniz. Hem tarihi meyhanelerin tarifiyle hem de zaman içinde evrim geçirmiş bugünkü haliyle Arnavut ciğeri tarifi yapacağız. Bu sefer kesin başıma iş gelebilir. <laughs> Çünkü eski ustaların hiçbir yerde anlatmadıkları sırlarıyla birlikte yapacağız. Ciğeri zarından ayırırken kesinlikle bıçak kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar rahat ayrılıyor. Şu arka tarafını da şöyle kolayca parmağımla, bakın hiç bıçak kullanmıyorum farkındaysanız. Sadece 15-20 saniye sürdü. İki parmak kalınlığında ciğerimi kesmeye başlıyorum. Bakın iki parmak kalınlığında kesiyorum dikkat ederseniz. Genelde herkesin yaptığı hataya düşüp ciğerinizi bu kadar küçük keserseniz ne kadar az kızartsanız da kuru olur. Oysa ki Arnavut ciğerinde ciğerin büyüklüğü dana şiş büyüklüğünde olmalı. Aynen böyle hepsi aynı büyüklükte olmalı. Pişerken sulu sulu, biri çok pişmiş biri az pişmiş olmamalı. Ciğerimizi tekrar dolaba kaldırıyoruz. Diğer işlemleri yapana kadar dolapta bekleyecek. Şöyle ağzını da kapatalım. Hem böylece kaldıysa kanının tamamen akmasını istiyorum. Normalde Arnavut ciğeri tarifinde patates yok. Ama biz hem eski usul hem de bugünkü haliyle Arnavut ciğeri yapacağımız için bugünkü haliyle Arnavut ciğeri için patates kullanacağız. 3 orta boy patates kullanıyorum. Kullandığınız ciğerin miktarı ne kadarsa onun yarısı kadar patates olmalı. Patatesin büyüklüğü ciğerin büyüklüğü kadar önemli. Bakın ciğerin 3'te 2'si kadar patates olmalı. Kesinlikle ciğerden büyük olmamalı. Ve patateslerin hepsi ama hepsi hemen hemen aynı boyda olmalı. Biliyorum fabrikasyon yapmıyoruz ama yine de aynı boyda yapmaya çalışın. Ve ayçiçek yağı kullanıyorum. Bir bakalım yağımız ısınmış mı? Evet, patatesleri atabiliriz artık. Patateslerin hepsini atıyorum. Patateslerin yağın altında kalması önemli benim için. Altın sarısı olana kadar kızartacağız.
Bakın burası çok önemli. O eski ustaların vermediği sırra doğru gidiyoruz. Bir çay kaşığının yarısı kadar karabiber. Bir çay kaşığının yarısı kadar tuz. Yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Yarım çay kaşığı pul biber. Bu karışımı unutma. Patates kızarana kadar biz ciğeri unlayalım. 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı un, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Sakın çok fazla kırmızı toz biber kullandık diye düşünmeyin. Kırmızı toz biber Arnavut ciğerin her şeyi. Daha da fazla kullanacağız. Sıra ciğerlere geldi. Bakın ikinci postada yine suyunu bırakmış. İlk baştaki bardağı unutmadınız değil mi? Bu kadar kan çıktı. Koku olmaması için bunu mutlaka ayırmalıyız. Artık sıra ciğerlere geldi. Bu arada bu düzeneyi sakın unutmayın ya da yabana atmayın. Bu kadarcık unla ne kadar çok ciğer unlayacağız ve ayrıyetten de unumuz artacak. Ciğerleri unladıktan sonra fazla ununu almak için hemen şöyle çırpıyoruz. Artan unun miktarının farkında mısınız? Patatesler yanmadan hemen ocağın başına dönelim. Evet, patateslerimiz kızarmış. Gördüğünüz gibi altın sarısı. Altın sarısı olması burada önemli. Ciğeri keserken göreceksiniz sulu sulu olacak. Evet, tadı benim için önemli ama görüntüsü de çok önemli. Patatesler sıcakken hemen tuzlayalım. Lezzet her zaman ufak detaylarda saklı. Patatesler hazır. Ciğeri kızartmadan hemen önce unlamalısınız. Böyle tek tek atarlar genelde. Oysa ki toplu halde atmak gerekir. Böyle hepsini attıktan sonra kevgirle karıştırırken birbirinden ayrılıyorsa o zaman bir nevi sağlamasını yapmış gibi hissedebilirsiniz. Doğru yoldasınız. Daldık. Kronometreyi biraz geç çalıştırdım. Bu arada 25 saniye geçti. Toplam 1,5 dakika kızartacağız. Bu büyüklükteki ciğer için süre 1,5 dakika olmalı. Ciğerler 1,5 dakikada hazır. Yağını çekmesi için kesinlikle havlu kağıt ya da başka bir şey koymuyorsunuz. Ciğer mutlaka yağlı olmalı. Arnavut ciğeri mutlaka ve mutlaka yağlı olmalı. Hatta ne kadar yağlı alırsanız o kadar doğru yapmış olursunuz. Eğer birisi ya havlu kağıt falan koyuyorsa ciğeri alırken bilin ki kesinlikle meze yapmaktan, ciğerden anlamıyordur. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Artık iyice karıştıralım. Kırmızı toz biber en önemli baharatımız. Bu arada işte ustaların vermek istemediği püf noktası.
Ciğeri kızarttıkları yağdan baharat karışımını ekliyorlar. Ciğer miktarımıza göre bize ufak bir kepçe yeterli ve ciğerin üstüne döküyoruz, karıştırıyoruz. Koray, bu yağ çekmez mi? Kesinlikle çekmez. Görüyor musunuz? Bakın yağın ne kadar dibinde kaldığını. O yağı unutmayın, aklınıza tutun, mutlaka döneceğiz o yağa. Yarım bağ maydanozu ince ince doğruyoruz. Bu yapacağımız iki çeşit soğan salatası yapacağız. Neredeyse tarifin %50'si kadar önemli. Maydanozlar hazır. Yarım bağ maydanoz ince ince kesiyoruz. Bugün aileli yapılan Arnavut ciğerinin soğan salatası için bir orta boy soğan. Gerçek Arnavut ciğeri tarifinin soğan salatası için bir orta boy kırmızı soğan. İnce ince onu da kesiyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bol bol tuz. Elimizle adeta soğanı pişireceğiz. Arnavut ciğerinin soğanı kesinlikle ocakta pişirilmez. Görüyorsunuz değil mi? En az 3 dakika ovdum. Çıkan suyu gördünüz. Kırmızı soğan için yine bir tatlı kaşığı tuz. Onu da elimizle ovuyoruz. Adeta pişiriyoruz. En az ama en az 3 dakika ovuyoruz. Unutmayın. İkinci soğanımızı süzgece ve sudan geçirip yıkıyoruz. Hala tuzlanan soğan yıkanmaz filan diye yorum yazanlar var. Her tarifi aynı zannediyorlar. Oysa ki tarifler içinde değişiklik gösterebilir. Kırmızı soğanla başlayalım. Orijinal Arnavut ciğerinin salatasını yapıyoruz. Maydanoz 2 yemek kaşığı kadar, bir limon. Limonu şöyle sıkalım. Bir tatlı kaşığı sumak. İsteyen tuz atabilir. İyice karıştıralım. Bütün baharatlar birbirine girsin. Hazır. Diğer salatamıza geçelim. Buna sadece maydanoz katacağız ve tuz katacağız. Bu kadar. Klasik, yani bugünkü haliyle Arnavut ciğeri için bu da hazır. Arnavut ciğeri ya ılık ya da soğuk servis yapılır. Yağ görüyorsunuz nasıl canlandırdı tekrardan ciğerimizi. Kesinlikle çekme yok. Yağ çekmedi. İlk tabağımızı kırmızı soğanı koyuyoruz. Eski usul ciğer sadece soğan ve ciğerden oluşuyor. Arnavut ciğeri bu. Diğeri için patatesi karıştırıyoruz. Yalnız miktar mutlaka ve mutlaka yarısı kadar olmalı. Başrolde ciğer, bunu hiç unutmayın. Patates her zaman yarısı kadar ve tabaklarımız hazır. Soğanımızı ekledikten sonra Artık bir tadına bakalım. Bunu hak ettik. Ciğer mutlaka kesilebilecek büyüklükte olmalı. Bakın nedenini görüyor musunuz? Neden olduğunu şimdi çok daha iyi göreceksiniz. Nasıl sulu sulu. Kendimi övüyor gibi olmayayım ama gerçekten şu görüntüyü başka yerde görmek zor. Bir de tadına bakalım. Oo. Oo, yumuşacık. Nasıl sulu sulu. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Açın ağzınızı. İnanın şunu bir tadına bakmalısınız. Bir de patateslinin tadına bakın. <laughs> İnanılmaz lezzetli. İnanılmaz. Zaman içinde ticari kaygılardan hem işin içine patates girmiş hem ciğerin boyutu küçülmüş.